Borusan Cat Marina günlerinden herkese merhaba. Ben Burak Zaman. Borusan Cat Marin Ana Ürün Satış Departmanı'nda satış lideri olarak görev almaktayım.
Herkese merhabalar. Ben Mert Yağız. Borusan Cat Marin Servis Departmanı'nda servis mühendisi olarak görev almaktayım. Gelenekselleşen Marina Günleri etkinliğimiz kapsamında 27 ve 28 Mayıs tarihlerinde Setur Kalamış Marina'da müşterilerimizle birlikteyiz.
Bugün sizlere Caterpillar ana makine ve jeneratör çözümlerimizle beraber sunmuş olduğumuz satış sonrası hizmetlerimizden garanti ve uzatılmış garanti hizmetlerimiz hakkında bilgi veriyor olacağız.
Cat ana makine ve jeneratörlerimizin satışını gerçekleştirdikten sonra hem ekipmanlarımızı hem de müşterilerimizi denizlerde yalnız bırakmıyoruz.
Bu kapsamda satışını gerçekleştirmiş olduğumuz ürünlerimizle beraber ticari uygulamalarda 1, motor yat ve eğlence teknesi uygulamalarında 2 yıl olmak üzere Caterpillar Standart Global Üretici Garantisinde ürünlerimizle beraber sunmaktayız. Ayrıca bu ürünlerimizin fabrika çıkışından itibaren 5 yıl içinde devreye alınması şartıyla garantileri herhangi bir şekilde fabrika çıkışına bağlı olmamakta ve devreye alma tarihlerinden itibaren standart global üretici garantileri başlatılabilmektedir.
Caterpillar Standart Global Üretici Garantisine ek olarak uzatılmış garanti seçeneklerimiz 60 aya kadar ve çeşitli çalışma saatlerinde müşterilerimize teklif edilebilmektedir. Uzatılmış garanti çözümümüz sadece yeni makinelerle ilgili sınırlı olmayıp revizyonları Borusan Cat tarafından yapılmış makine ve jeneratörlerimizde de bu uzatılmış garanti çözümünü sunabilmekteyiz.
Ayrıca fabrika çıkışından itibaren bir yıl boyunca devreye alınmamış olan veya bir yıl süreyle çalıştırılmayan Caterpillar ana makine ve jeneratörlerimizin çalışmasının devamlılığını sağlamak, denizlerde daha güvenli bir şekilde seyrine ve kullanımına devam edilebilmesi için Caterpillar olarak yine koruma dediğimiz preservation çözümümüzü de Borusan Cat olarak uygulamaktayız.
Ürün ve hizmetlerimizden daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere Borusan Cat çağrı merkezinden ve mobil uygulamamız olan BUM 360 üzerinden ulaşabilirsiniz.
27-28 Mayıs tarihlerinde Setur Kalamış Marina'da gerçekleştirmiş olduğumuz Marina Günleri etkinliğimize siz değerli müşterilerimizi bekliyoruz.